Polinom nedir? Polinom, matematikte belli sayıda bağımsız değişken ve sabit sayılardan oluşan bir ifadedir. Polinom kendi içinde toplama, çıkarma, çarpma ve negatif olmayan sayının üstünü alma işlemlerinde kullanılır. Bunlara örnek verecek olursak, tek bilinmeyenli bir polinom olan x üssü iki eksi dört x artı yedi ikinci dereceden bir polinomdur. Diğer bir örnek olarak x üssü iki eksi dört bölü x artı yedi çarpı üç bölü iki bir polinom değildir. Çünkü polinomlarda terimlerin derecelerinin doğal sayı olması zorunludur. İkinci terimde x'i ele alan bir bölme işlemi x'in derecesini negatif yapmaktadır ve üçüncü terimde doğal sayı olmayan bir derece içermektedir. Polinomlar nerede kullanılır? Polinomlar bilimde ve matematik alanında sıkça görülür. Ekonomiden kimyaya, kimyadan fiziğe ve sosyal bilimlerde problemlerin çözülmesi için kullanılır. Polinomlar toplama işlemlerinde ve sayısal analizlerde diğer fonksiyonları belirtmek için kullanılır. Polinomun babası kimdir? Polinomun babası Johann Carl Friedrich Gauss'tur. Gauss, bilime, geometri, analize, sayılar teorisine, manyetizmaya, jeodeziye, optik ve astronomiye katkıları olan bir bilim insanıdır. Gauss, antik çağlardan beri yaşamış en büyük matematikçi ve matematikçilerin prensi olarak bilinir. Yaşadığı zamanlarda Roma İmparatorluğu'nun vatandaşı olmaktadır.